Gemiden atmışlar bunları.
Batmışlar biliyor musun?
Yok artık.
Hiçbir şey kalmamış diyorlar.
Batmışlar. Gerçekten öyle mi?
İyi tarafından bak. Lan Bodrum'da Alara'ya yakın olacaksın.
Oğlum sen harbiden malsın ha.
Ne yaptım ya?
Oğlum beş kuruşum yokken benim Alara'nın karşısına nasıl çıkacağım ben? Ha?
Ya ne alakası var oğlum? Bu kız sana aşık.
O işler öyle olmuyor işte. Uzay ezer, böceğe çevirir adamı. Anladın mı? Şanslıysan bir daha rastlamam ben Alara'ya.
Herkes sizi konuşuyor. Bu Uzay <laughs> bütün gece Insta'dan demediğini bırakmadı. Ya Alara'yı da şişirmiştir tabii bir dünya.
Oğlum sen bir gez dolaşsana ya.
Öyle deme lan, haklı çocuk işte. Uzay'ın diline düştük.
Ne oldu Ateş? Karadeniz'de geminiz mi battı? Dün akşam ailecek beğenerek izledik.
Sen bir süssene oğlum ya. Sana ne?
Hadi lan.
Yıldız Hanım, İpek konusunda kurulla...
İpek söz verdiğim gibi ameliyat olacak. Ayşegül sizi benim kuyumcuma götürecek. Paranın transferiyle ilgili detayları onunla halletmenizi rica edeceğim.
Yıldız Hanım, bu çok büyük bir fedakarlık.
İnşallah işe yarar.
Ben gelir giderim her hafta sonu.
Selam. Ee, bu hafta sonu tamam değil mi?
Selam.
Ben yokum.
Yani. Cenk. Ya geçen kıştan beri plan yapıyoruz. on beş kişi toplandık. Vizeler, biletler, her şey tamam. Altı üstü iki gün gidip kafa dağıtacağız. Oyun bozanlık etme lütfen.
Tamam Rana, bakarız.
Öyle uzaktan uzağa ilişki olmaz. Ya olmayacağını da bu halin belli ediyor zaten.
Ne demek şimdi bu ya?
Ya kendini eve mi kapatacaksın Cenk? Bir süre sonra benim yüzümden gidemediğim partiler kıymete binmeyecek mi?
Hayır Su.
Ya ben kendim sana oraya gitme buraya gitme derken bulmak istemiyorum ki. WhatsApp'taki çift tıkları, Insta'da en son nereden fotoğraf koyduğunu kontrol eden biri olmak istemiyorum ben.
Ya Su, Su. Lütfen ama ya. Ayrılacak halimiz yok sen gidiyorsun diye. Kırıyorsun beni şu anda.
Bak Cenk yapma böyle. Ya üzülmek istemiyorum ben, acı çekmekten korkuyorum. Evin halini görsen her şey dağıldı.
İyi de sen üzülme diye beni üzüyorsun. Bencillik bu yaptığın.
Doğrusu bu. Kemanı da geri al.
Hayır. Keman senin ve sende kalacak.
Ne yaptın avukat?
Haciz kararını engelleyemedik Evren Bey. Her an evinize gelebilirler.
Gelsinler.
Ha, Yıldız Hanım'ın kaybetmek istemediği bir şeyler, aile yadigarları falan varsa...
Her şeyi Bodrum'a götürecek değiliz.
Haklısınız Evren Bey de siz beni yanlış anladınız. Manevi değeri olan şeyleri evden çıkaralım demek istedim.
Avukat, ben gırtlağıma kadar borç içindeyim. Maddi şeylerin dışında hiçbir şeyin önemi yok benim için şu an. Ne istiyorlarsa götürsünler, borcum azalsın.